Bilmiyorum. Düşüyor muyuz?
Düşüyoruz. Düşmüyoruz. Sakin olun. Allah'ım ne olur üzerimde olma, bir şey olmasın. Benim ömrümden umurumda vermesin Allah'ım. Yok tamam anneciğim, tamam yok bir şey, yok bir şey. Eşhedü. Eşhedü.
Ya hanımefendi.
Eşhedü. Eşhedü.
La ilahe illallah, bir sakin olur musunuz? Bakın söyledi, düşmüyoruz dedi.
Düşüyoruz. Düşüyoruz. Oha! Ne oluyoruz be? Ne biçim sarılmışsın be? Hayvan.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Kucağıma gelip oturan sizsiniz. Ben mi hayvanım?
Ben bilerek isteyerek mi kucağınıza oturdum sizin? Uçak sallandı, düştüm ben oraya.
Türbülans o.
Türbülans olduğunu ben de biliyorum. Zeki. Bizim sınıfta zekiler var zaten sadece, değil mi? Allah Allah.
Çok.
Hanımefendi hemen şöyle oturur musunuz?
Ben oraya oturamam. Benim yerim orası değil. Benim yerim şu arka taraf.
Aa. Anlaşılan ekonomik klas yolcuları da sizden illallah etmiş. Ama ben çocukları severim.
Buyurun çekinmeyin. Bizim için hiçbir sakıncası yok.
Madem sizin için bir sakıncası yok. Yani. Pardon.
Ama
Çantanızı getireyim ben size.
Teşekkür ederim.
Bu da küçük bey için.
Teşekkürler. Hı? Hadi al bakalım. Hadi. İçmeyecek misin? Hayatta kalmamızın şerefine. Ah. Tamam, yok yok <laughs> merak etme. Şey sen uyuyunca o düşmesin diye aldım ben de.
Çok sağ ol ya. Ya normalde hiç olmaz böyle bir şey ama yani içim geçmiş uçaktan herhalde. Kusura bakma.
Önemli değil, bizim keyfimiz gayet yerinde. Beraber içiyoruz. Hatta ikimiz de seks seviyoruz. Karıştırmayı çok sevmiyoruz.
Çantamı karıştırmışsın ama. Yani biberonu bulduğuna göre.
Ha yok, o konuda hostes hanım yardımcı oldu şimdi, acıkmıştı. Gerçi pek sevmedi bunu ama.
Evet.
Hı?
Çünkü sevmez, çünkü maalesef anne sütünden hala vazgeçemedi. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel anne. Oh.
Ay, <laughs> pardon. Ben Fatih bu arada.
Zamanlaman çok kötü Fatih.
Evet, özür dilerim. Ya, kusura bakma <laughs> böyle üst üste geldi ama yani.
Sen kusura bakma, ben bayağı kucağına düştüm. Hayvan falan dedim sana. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Bu arada ben de Zeynep.
Memnun oldum.
Ben de.
Çok tatlı bir çocuk. Böyle usluca oturdu kucağımda. Sana hiç benzemiyor. Şey kucak kısmı olarak değil yani, sima olarak hiç benzemiyor. Belli ki babasına çekmiş.
Yemek yemeye pek niyetin yok galiba. Oyun oynuyorsun benimle. Ah anneciğim ah. Amerika'da mı yaşıyorsun?
Yani bir süre yaşadım, okudum, gezdim. Şimdi dönüyorum işte. Sen?
Ben 2 yıl New York'ta yaşadım.
Hı hı.
Şimdi ailemin yanına gidiyorum.
Yani babayı evde bıraktınız, gezmelere mi gidiyorsunuz? Son ufaklık.
Yanlış bir şey söylemedim umarım.
Yok. Bekar bir anneyim ben.
Ha tamam. Evet.
Yani yanlış anlama, öyle deyince ben şey yaptım, bu sperm şeysinden doğurdum. Yani sperm bankası, bankadan, yani sperm bankasından.
Banka.
Hı hı.
Cesursun. Ailen de seninle gurur duyuyordur tabii.
<laughs> Pek öyle denmez.
Bilmiyorlar mı?
Bilmiyorlar. Ve ben nasıl söyleyeceğim onu hiç bilmiyorum.
Zormuş.
Evet, zor. Aslında tek ihtiyacım olan şey zaman. Yani birazcık zaman.
Zaman derken?
Neyse ya, biz senin bayağı kafanı şişirdik.
Yok, estağfurullah.
Sayın yolcularımız, iniş için alçalmaya başlıyoruz. Şimdi lütfen yerlerinize oturunuz. Kemerinizi bağlayınız, koltuğunuzu dik, masanızı kapalı ve güneşliğinizi açık duruma getiriniz.
Oo, biz bayağı dağıldık. Arkada da eşyalarım kaldı da biz geçelim arka tarafa.
Olduğunu kontrol ediniz. Cep telefonu ve taşınabilir bilgisayar dahil tüm elektronik aletlerinizi kapatınız. Emniyet gazete, poşet ve kullanılmış bardaklar
Teşekkür ederim Fatih.